Çok öyle oyuncu vardı. Hani Melo, işte Mehmet Topal olsun, diğer takımlarda çok bazı oyuncular olsun. Yani çok çekişmeli geçerdi. Zaten orta saha dediğiniz gibi orası bir işte savaş bölgesi oluyor sahanın içinde. Bütün ikili mücadeleler, işte çarpışmalar, her şey orada meydana geliyor. Ama Melo evet çok çekişmeli, çok zorlu bir rakipti diye söyleyebilirim.
Nasıldı? Yani zorlayıcı tarafı neydi? Hem fizik olarak çok sertti, bir de didişen bir oyuncuydu galiba Veli, ne dersin?
Yani mesela hani o yani söylemek şöyle söylemek daha doğru olur. Hani hiç kimse ikimizden kimse ayağını bir pozisyonda çekmezdi yani. İkimiz de %100 topa girerdik. Artık kime bir şey olursa artık kimse ayağını geri çekmezdi.
Kim yıkılırsa, kim yıkılırsa daha doğrusu.
<laughs> Aynen. Aynen. Ama zaten işte orta sahada oynadığınız zaman bu özelliklere sahip olmanız gerekiyor diye düşünüyorum.